Boş basmıyor.
Ya yolda kalırsak Faruk?
Basmıyor.
Efendim, aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Sports Dijital'den herkese merhabalar. Migros Hemen'in sunduğu Maç Önü Analiz Masası programıyla sizlerle birlikteyiz. Programa geçmeden önce Migros Hemen ile anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde kapınızda. Uygun sepet tutarı sayesinde sadece ihtiyacınız olan ürünleri sipariş edebiliyorsunuz. İlaveten geniş ürün yelpazesine uygun teslimat ücretleriyle hızlıca ulaşabilirsiniz. Migros Hemen Migros uygulamasında. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin performans kesitleri birbirleriyle yarışır vaziyetteyken sanıyorum ki ligin ilk yarısının kırılma anına gelmiş bulunmaktayız. Galatasaray'da Fenerbahçe'de birbirinin tökezlemesini beklediler. İki takım da maksimum performans düzeyine ulaşacakları zaman diliminde ne kadar az kayıpla Galatasaray tarafından baktığımızda Fenerbahçe maçına ilerlersek Fenerbahçe için aynısı Galatasaray maçı için geçerli. İlk yarının hedefi olarak gördükleri maç Galatasaray-Fenerbahçe derbisiydi tabii ki. Galatasaray Karagümrük karşısında sergilediği performansla taraftar nezdinde birazcık olumsuz ambiyansa sebebiyet vermiş olsa da Fenerbahçe maçlarının atmosferi elbette farklı olur. Fenerbahçe'de ise sıkıntılar daha farklı. Fenerbahçe Fred'den yoksun çıkacak. Mert Hakan'ı zaten söylemiyoruz. Mert Hakan genel anlamda takımın eksiklerinden bir tanesi. Dilerseniz saha içi detaylarıyla konuşmaya başlayalım. Enteresan istatistikler var. Ligin en fazla isabetli şut çeken takımı Fenerbahçe, ligin en fazla şut çeken takımı Galatasaray. İki takım da ligin en fazla ikili mücadelesine giren takımları. İki takım da ligin en fazla topla oynayan ilk üç takımı içerisinde yer alıyor. Birincisi Galatasaray, Fenerbahçe üçüncü sırada. İki takım ligin en az gol yiyen iki takımı. Galatasaray bu noktada birinci sırada, Fenerbahçe ikinci sırada. Her parametrede neredeyse birbiriyle yarışan iki takımın oynayacağı bir derbi seyredeceğiz. Fakat bu kadar parametreleri saydıktan sonra, bu kadar detayları verdikten sonra futbol anlamında ne göreceğiz? Birazcık bunlardan bahsedelim. İnanılmaz tempolu, seyir zevki açısından zirveye ulaşmış bir derbi olacağını düşünmüyorum. İsmail Hoca'nın da, Okan Hoca'nın da öncelikli planları rakibin birincil planını görmek, ondan sonra ona antitez yaratmak. Galatasaray ligde %61 ortalamanın üzerinde topla oynayan bir takım. Arkasından Beşiktaş, hemen akabinde Fenerbahçe geliyor. Fenerbahçe de Galatasaray'da topla oynadıkları zaman diliminin haricinde kalan zamanlarda rakiplerini domine eden, fark yaratan takımlar. İkisi de çok ciddi pres takımı. Ligdeki pres parametrelerine baktığımız zaman hemen hemen her detayda Galatasaray ve Fenerbahçe birbirini takip eder vaziyette. Şimdi bu kadar istatistik detaydan sonra Galatasaray Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe Galatasaray'a nasıl stratejiler uygulayacak birazcık bunlardan bahsedelim. Fenerbahçe uzun zamandır Galatasaray maçlarında istediği performansı sahaya yansıtamamaktan dolayı, sahaya yansıttığında skoru alamamaktan dolayı muzdarip durumda dememiz mümkün. Fenerbahçe bu maça kazanmamız gerekiyor psikolojisiyle çıkacaktır. Galatasaray açısından baktığımızda bir Karagümrük maçının maç önü hazırlığı daha farklıdır. Fenerbahçe'nin daha farklıdır. Galatasaray Fenerbahçe maçına Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı deplasman maçlarına hazırlanır gibi hazırlanacaktır. Teknik ekibinde futbolcuların da ayrı bir motivasyonla sahaya çıkacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin motivasyon anlamında yüksek motivasyon dezavantajına sahip olması söz konusu olabilir bu noktada. Çünkü Galatasaray başaltı takım oyununu ülkede en iyi oynayan takım. Fenerbahçe'nin ön alanda çok ciddi anlamda özverili, ekstra sorumluluk alan bir baskıyla yer alacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de Fred'in eksikliğinde muhtemelen kadroda Crespo yer bulacaktır. Dilerseniz muhtemel düşündüğümüz 11'i verelim. Fenerbahçe'nin savunma dörtlüsü Kayseri maçının son çeyreğinde yaptığı provayla bize gösterdi İsmail Hoca. Osayi, Djiku, Oosterwolde, sol tarafta Ferdi olur. Savunmanın hemen önünde Crespo, Crespo'nun sağ önünde hemen İsmail. Forvet'in arkasında ikinci forvet gibi ama orta sahaya da sürekli yardıma gelen Szymański, sağ tarafta İrfan Can Kahveci, sol tarafta Tadic. Ligin en fazla merak edilen eşleşmelerinden birisine sahne olacak bir müsabaka olacak. Sacha Boey, Tadic eşleşmesi. Tadic'in Gökhan Sazdağ karşısında gösterdiği performans üzerinden gidersek Galatasaray'ın muhtemelen Tadic'e karşı alacağı tedbirlerden bir tanesi, Tadic topla buluşmaya yakın olduğu pozisyonlarda Tadic'e pas verildi diyelim. Tahta üzerinde gösterelim. Tadic'in topla buluştuğu zaman dilimiyle topu kontrol etmeye çalıştığı zaman dilimi esnasında Tadic'e uygulanacak baskı fiziksel ve mental olarak Tadic'i oldukça ciddi anlamda sarsıyor. Gökhan Sazdağı Kayseri maçında sadece bunu uygulayarak Tadic'e çok ciddi anlamda bir performans düşüklüğü yaşattı. Bunun dışında Gökhan başka hiçbir şey yapmadı mesela savunma anlamında. Ama Tadic'i bu noktada bozdu. İşte o iki sekans arasını doğru doldurması çok önemli. Bu noktada Tadic topu kontrol etmeye başladığı an itibariyle müdahale etmeye çalışırsanız fizik gücüyle, kalçasını size yaslamasıyla sizin hareketlerinizi bloke edecektir. Sacha Boey'un hamle zamanlaması bu noktada bu ikili mücadelelerden kimin daha galip geleceğini gösterecektir. Maçın bana göre kritik eşleşmesi Torreira-Szymański eşleşmesi olacaktır. Szymański sürekli İç koridordan santrfor, mobil santrforun arkasına yaptığı koşularla, yay civarına attığı tembel koşularla, penaltı noktasına attığı geç koşularla rakip savunmaya dışarıdan gelen bir oyuncuya tedbir bilinmezliği yaratıyor. Bu noktada Fenerbahçe'de ileri uçta Dzeko'nun oynayacağını varsayarsak, Dzeko'nun stoperlerle yapacağı ikili oyunlar Fenerbahçe'nin hücum kalitesini doğrusal olarak etkileyecektir. Dzeko, Davinson Sanchez'le eşleştiği pozisyonlarda Davinson Sanchez'i konfor alanının dışına çıkartmaya çalışacaktır. Önce Sanchez'le eşleşip arkadan Szymański'nin kadraja girdiği pozisyonlarda Abdülkerim'e doğru hareketlenerek Sanchez'i yerinden oynatmaya çalışırken Szymański'nin yanında getirdiği Torreira ile Davinson Sanchez'in hücum aksiyonlarını birbiriyle çakıştırmak isteyecektir. Bu noktada Galatasaray şu bölgede bir boşluk verme ihtimali söz konusu olabilir. Galatasaray bu noktada bu sıkıntıyı Kaan Ayhan'la gidermek durumunda kalacaktır. Kaan Ayhan'ın buradaki birinci hedefi içe kat eden İrfan Can Kahveci'yi karşılamak olacaktır. Fakat İrfan Can buraya topla geldiği pozisyonlarda Kaan'ı ekarte etme olasılığı çok daha yüksek olacaktır. İrfan Can bu bölgeye girdikten sonra şut açısına yerleştiğinde topla buluşursa Kaan Ayhan'ın bloklama olasılığı yüksek olacaktır. Bütün oyuncuların her birisi birbiriyle ikili üçlü farklı kombinasyonlarla, farklı varyasyonlarla hazırlanılması gereken bir maça çıkacaklar. Galatasaray'ın bu noktada sol bekteki tercihi de oldukça belirleyici olacaktır. Ligin playmaker kanatları içerisinde en değerli olan, en fazla adam geçişiyle takım arkadaşlarına katkı sağlayan oyuncularından bir tanesi İrfan Can.
İrfan Can iç koridora bıraktığı toplarda da, İrfan Can ceza yayına attığı koşularda da, çektiği şutlarda da, Dzeko ile alver yaptığı pozisyonlarda da takımının hücumunu tam anlamıyla kalite düzeyine doğrusal olarak tesir eden bir oyuncu. Bu yüzden Galatasaray birinci bölgesinde, ikinci bölgesinde, üçüncü bölgesinde ayrı üç planla sahada yer alması gerekir. Aynı şekilde Fenerbahçe'de. Bu arada giyim sponsorumuz Hummel'a da teşekkürlerimizi iletelim. Hummel'ın Bee Club adında içinde farklı ayrıcalıkların olduğu bir sadakat programı mevcut. Bee Club üyeleri ilk alışverişlerinde %15 indirim kazanırken her alışverişlerinde de %5 Honey para puan kazanıyor. Bu Honey puanların her biri 1 TL'ye denk geliyor. Harcadıkça kazanıyorsunuz. Fırsat ve kampanyalardan anında haberdar oluyorsunuz. Bu ayrıcalıklı kulübün bir parçası olmak için markanın web sitesi üzerinden Bee Club sekmesine tıklamak ya da Hummel mağazalarındaki kare kodu kolayca okutmak yeterli olacaktır. Biz de videonun altına link olarak bırakıyoruz. Hummel'a tekrardan teşekkürler diyoruz ve programımıza devam ediyoruz. Fenerbahçe'nin hücum setini bu şekilde yerleştirdik. Buraya bir paragraf düşmek istiyorum. Ferdi Kadıoğlu'nun top taşımasının Fenerbahçe'nin oyununa bu kadar doğrusal tesir etmesinin nedeni, sebebi, gerekçesi nedir? Fenerbahçe'nin karşısında Fenerbahçe özel savunma tedbirleriyle yerleşen takımlar ya da diyelim ki daha genel futbol dünyasında dominant olan takıma karşı savunma stratejisi geliştiren takımlar arkadan bilinmeyen top taşıyıcıya karşı özel bir set savunması uygulamazlar. Bu noktada bireysel performans devreye girer. Bireysel performansın savunma parametreleri de karşı tarafın bilinmeyen faktörüne üstün gelir ya da mağlup olur. İşte Ferdi Kadıoğlu bu yüzden Türk Ligi'nin en değerli oyuncularından bir tanesi. Ferdi Kadıoğlu set anlamında tedbir alınmayan bir profille o bölgeye giriyor. Ferdi burada topla buluşuyor, alver yapıyor, şuraya kayıyor. Buraya kaydıktan sonra Tadic'le alver yapıp bu tarafa kayıyor. Buradaki oyuncu normal şartlar altında defansif orta saha oyuncusu olması lazım. Defansif orta saha oyuncusu bekle eşleşiyormuş gibi enteresan bir kurgusal yapı ortaya çıkıyor. Ferdi Kadıoğlu kenarlarda yaptığı 2'ye 1'lerle defansif orta saha oyuncusunu kendi konfor alanından da çıkartıyor. Dolayısıyla Ferdi Kadıoğlu sürekli değişen rakipler tarafından marke edilmek zorunda olduğundan dolayı ligde en fark yaratan oyuncuların başında geliyor. Galatasaray bu noktada sağ kanat oyuncusunu buna göre tercih edebilir. Fenerbahçe'nin ilk 11'ini muhtemel olması gerektiğini düşündüğümüz ilk 11'i verdik. Galatasaray'dan da bahsedelim. Galatasaray'da Davinson Sanchez'in maça yetişeceğini düşünüyorum. Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı sol tarafta Angelino oynayacaktır diye düşünüyorum. Angelino'yu Barış Alper'in önünde görmemle alakalı bir pozisyon yok. Birincisi, Barış Alper yaptığı her hamlede topu almaya çalışan bir oyuncu olduğundan dolayı kendi yüzü kalesine dönükken çok fazla faul yapma olasılığını da aynı zamanda taşıyor. Yani riskli bir tercih olabilir. Barış Alper'den daha fazla faydalanması muhtemel bir bölge var Galatasaray'ın, sağ açık bölgesi. Ferdi'nin topla çıktığı pozisyonlarda orta saha kurgusunu Galatasaray'ın bozmaması için Ferdi ile birlikte hareket edecek bir oyuncuya ihtiyacı var. Bunun Barış Alper olması hem yerli pozisyonundan dolayı hem Fenerbahçe'nin maça çıkacağı psikolojiden dolayı ve Barış Alper'in büyük maçları en iyi oynayan oyunculardan bir tanesi olmasından dolayı ilk tercih olması söz konusu olabilir. Galatasaray ön tarafta Barış Alper, Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Icardi.
tercihiyle çıkar diye düşünüyorum. Zaha'nın ikincil tehdit olarak kullanılmasını öngörüyorum. Hakim Ziyech'in de 55 ila 75 arasında henüz istenilen skor elde edilemediyse sonradan sahaya sokulacak silah olarak kullanılacağını düşünüyorum. Hakim Ziyech'le ilk 11'de başlamak Ferdi Kadıoğlu'na hücum anlamında biraz daha fazla serbestliği yaratmak anlamına gelebilir. Bu yüzden Galatasaray Barış Alper'in defansif özelliklerinden, fizik gücünden, sürekli gidip gelip yorulmamasından faydalanmak durumunda. Fenerbahçe'nin hücum varyasyonlarını bu şekilde, yerleşimlerini bu şekilde yaptık. Osayi savunmayı üçleyen oyuncu olacaktır. Ferdi yine arkadan ön tarafa eklemlenen oyuncu. Crespo burada orta sahanın sigortası olarak yer alacaktır. İsmail de dönenleri ikinci bölgenin geri tarafına kalmadan ikinci bölgenin ön tarafında toplayıp yeniden atak devamlılığı sağlayabilmek üzere sağ iç ya da sol iç gibi konumlanacaktır. Bu Szymański ile birbirlerine ters yönlü hareketleriyle paralel olacaktır muhtemelen. Fenerbahçe'nin her yaptığı atağı sonlandırması gereken bir maç Galatasaray maçı. Galatasaray top kendisinde olduğu maçlarda dahi yaptığı geçişlerle skor bulabilen bir takım. Dilerseniz Fenerbahçe'nin sonlandıramadığı pozisyonlarda Galatasaray'ın yaratacağı varyasyonları ve tehditleri anlatalım. Fenerbahçe atak sonlandıramadığı pozisyonlarda stoperlerini en kötü ihtimalle buralara çekecek. Ferdi geri dönüp pozisyonunu almaya çalışacaktır. Burada Barış Alper atılacak olası uzuna istinaden şu bölgede konumlanacaktır. Icardi burada konumlanıp bir tarafına Oosterwolde'nin kontrolünü, diğer tarafına da Djiku'nun markajını alarak yerleşecektir. Galatasaray iki oyuncuyla buradaki 3 oyuncuyu kitlemeye çalışacaktır. Temel mantık bu olacak muhtemelen. Mertens tam olarak burada devreye girecek. Mertens Crespo'yu sürekli yerinden gezdirmek açısından en avantajlı tercih olur Galatasaray'ın. Mertens bu bölgelerde Barış Alper'in, arkadan eklemlenecek olan Sacha Boey'un, onların birbirleriyle yer değiştirdiği pozisyonların ana aktörü olacak. Aynı zamanda Fenerbahçe savunmasının iç koridorlarda sürekli kaymak zorunda bırakacağı, varyasyonlara maruz bırakacak oyuncusudur Galatasaray kadrosundaki. Bu denkleme henüz daha Kerem dahil olmadı anlattığımız varyasyonlarda. Crespo, ona da bir parantez açayım. Ferdi'nin özelliklerinden bahsettik. Crespo'nun da bu noktada negatif etkilerinden bahsedelim. Crespo yüzü kendi kalesine dönükken, tek tek incelemedim istatistikleri. Bunu biraz daha kapsamlı bir çalışma yapmak lazım ama yüzü kendi kalesine dönükken yapması gereken aksiyonlarda en riskli hareket eden defansif orta sahalardan bir tanesi olabilir Crespo. Mertens bu noktalarda çok iyi faul alır. Mertens bu noktalarda çok iyi baskı yapar. Crespo kendi ekseni etrafında çok ağır dönen, savunmadan aldığı topları yine savunmaya vermek zorunda kalacak kadar kendine güvenmeyen bir oyuncu. Bu noktada İsmail'in de topu alıp dönebilme kabiliyeti çok yüksek olmadığı için onu da şöyle tarif ediyorum. İsmail yüzü rakip kaleye dönükken ligin en iyi ilk 5 orta sahasından bir tanesidir. Yüzü kendi kalesine dönük top aldığında muhtemelen vasat orta sahalar arasında yer alır. Galatasaray'ın hücum etmeye başladığı pozisyonda Galatasaray 3 aşağı 5 yukarı sahaya bu şekilde yerleşecek. Galatasaray'da avantaj teşkil eden durumlar şunlar. Szymański Torreira ile birlikte hareket etmek durumunda kalacaktır muhtemelen. Özellikle ikinci bölgenin birinci bölgeye bakan taraflarında Szymański'nin sıkça arkadan gelip müdahale etmeye çalıştığı geçiş pozisyonları izleyeceğiz. Burada şöyle bir avantaj söz konusu. İrfan Can çok fazla geriye gelip savunma yapmaya Çalışan, alan kapatan, pas kanalı kapatabilen bir oyuncu değil. Fiziksel mücadeleye giriyor. Girdiğinde de yüksek ihtimalle faul riskiyle birlikte giriyor. Galatasaray'ın tam bu noktada Angelino'yu çizgiye bastırıp geriye gelerek en yüksek tackle yapma özelliğine sahip olan oyuncusunu da Torreira ile kitlemişken Kerem Aktürkoğlu'nu şu bölgelere sokup topla buluşturmak Galatasaray'ın en ciddi hücum silahlarından bir tanesi olabilir. Kerem Aktürkoğlu şu bölgelerden bol miktarda şut şansı bulacaktır. Icardi ile birlikte Icardi'nin sol iç koridora yerleştiği pozisyonlarda ikinci forvet rolünde oldukça ciddi anlamda pozisyon bulabilme serbestisi yaratacaktır. Icardi'nin eşleşme hileleri Kerem'e ekstra pozisyon yaratabilecektir. Burada Galatasaray'ın avantaj olarak bahsedeceğimiz diğer unsuru da Mertens'in sahada yer alıyor oluşu. Mertens sürekli stoper ve defansif orta sahanın arasına ya da defansif orta sahaya top atılacağı pozisyonda hemen defansif orta sahanın arkasına yerleşip Galatasaray'ın daha 3. bölgede savunma setine geçmesine gerek kalmayacağı pozisyonda topu yeniden kazanmasını sağlıyor. Top kendi bölgesinde değilken iç koridora yerleşip burada her halükarda bir üçgen kurulmasını sağlıyor. Sacha Boey'un daha önceki programımızda Karagümrük maçından önce yaptığımız programda bahsetmiştik. Sacha Boey'un şu iç koridorda topla buluştuğu pozisyonların hemen hemen hepsinde ana aktör Mertens oluyor. Mertens sağ kanat oyuncusuyla sağ bek oyuncusunun koordinasyonunu sağlayan, onları birbirine bağlayan, aynı zamanda onların ileri uçla bağlantısını sağlayan ve 10 numara bölgesinde şut olasılığı yaratan oldukça efektif bir oyuncu. Yarım saatlik katkısı var fakat bu yarım saat size bazen maç kazandırabiliyor. Fenerbahçe'nin bu noktalarda kapacağı toplarla Galatasaray'ın üstüne gitmesi birincil derecede çok büyük tehdit içermez. Fenerbahçe'nin bu noktada tansiyonu düşürüp Galatasaray'ın savunma setine geçmesini sağlayacak kadar topla oynaması gerekiyor. Bu noktada Fenerbahçe'nin dezavantajı var. Fenerbahçe Kayserispor karşısında orta saha kurgusunda Fred varken dahi Ali Karimi'ye karşı üstünlük sağlayamadı ki Ali Karimi sakatlıklarıyla bilinen inanılmaz derecede ağır olan bir oyuncu. Fenerbahçe orta sahası rölanti oyunu bilmeyen bir orta saha. Fenerbahçe kaptığıyla sürekli saldırmak zorunda. Galatasaray'da da defansın iki önemli ismi ve önlerinde oynayan Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'ın yanında ona partnerlik eden Torreira ligde en fazla ikili mücadeleye girip kazanma olasılığı en yüksek olan dörtlüdür sanıyorum. Ligde bu kadar kuvvetli bir dörtlü yok. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin ikinci bölgeyi kullanmadan yapacağı geçişler Fenerbahçe'ye tekrar savunma setine dönme zarureti yaratabilir. Fenerbahçe'nin psikolojik anlamda daha hazır olduğu, Galatasaray'ın daha fazla topla oynayacağı, Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı sıkıştırdığı pozisyonlarda Galatasaray'ın çok ciddi tehditlerle Fenerbahçe'yi rahatsız edeceği bir maç senaryosu öngörüyorum. İlk 20 dakikasında inanılmaz yüksek tempolara ulaşılabilir. 20 dakikanın akabinde oyun muhtemelen eşit miktarda dağılacaktır. 20 dakika sonra Galatasaray daha fazla topla oynayan taraf olacaktır. Fakat tekrar altını çiziyorum. Galatasaray'ın en tehlikeli olduğu zaman dilimi topla oynamadığı zaman dilimidir. Bol miktarda fiziksel mücadelelere açık, sinir katsayısı oldukça yüksek, taktiksel anlamda birbirine sürekli hamleler yapan iki teknik ekibin olacağı, sinirlerin gergin uçlarda dolaşacağı bir derbi olacak. Umuyorum ki maçtan arta kalan anlar içerisinde en fazla taktiksel varyasyonlar olur. Hakem konuşmaları minimum düzeyde kalır. Umuyorum. Tabii bu bizim ümit ettiklerimiz. Umuyorum hayaller hayatlar çakışması yaşamayız. Migros Hemen'in sunduğu Analiz Masası programıyla sizlerle birlikteydik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın.